Gülce nasıl?
Vallahi atlatmış görünüyor da.
Hı.
Biz nasıl atlatacağız bunu ben bilmiyorum.
Yani o Alican denen çocuğu var ya. Hani ne yapacağım ya? Ne yapacağım yani? Ya bir daha ararsa Gülce'yi?
Vallahi bilmiyorum Cem. Gülce sevgilim diyor, başka bir şey demiyor.
Şeytan diyor ki git bul o çocuğu yani.
Hayır sakın. Psikoloğuyla konuştum bugün. Randevu aldım. Gidip onunla konuşacağız. O ne diyorsa ona göre hareket edeceğiz, tamam mı? Büyüyorlar Cem. Yetişkin oluyorlar artık. Yani alışmamız lazım bazı şeylere.
Ne, ne büyüyorlar ya sende. Her seferinde büyüyorlar benim küçük kızlarım da. Yani bu dünyanın iğrençliklerine karşı onları nasıl koruyacağım bazen bilemiyorum. Ben babayım, kızlarımı korumak zorundayım.
Bir şey diyeyim mi? Sen dünyanın en mükemmel babasısın. Orada mısın?
Ya, bur e, buradayım, buradayım. Dünyanın en mükemmel annesine nazlanıyorum.
Hmm. Sorma. Ölüyorum mükemmellikten. Bugün gecenin dediği o laf var ya, nasıl içime oturdu biliyor musun? Haklı aslında. Haklı yani. Ben uzaklaştırdım onu kardeşinden.
Hayır canım.
Öyle. İkisi de küçüktü. Yani benim ikisini de korumam lazımdı. Ama bilemedim nasıl davranacağımı. Yani sonuçların böyle olacağını tahmin de edemedim tabii.
Hayatım. Biz de o zamanlar cahildik. Ama ben Gülce ile geceyi nasıl yakınlaştıracağımızı buldum.
Nasıl?
Kalp taşı. Kalp taşı abicim. Gülce'ye vereceğim abicim. Gülce'ye vereceğim. <laughs>
Tamam. Ama fazla uzaklaşmak yok ha.
Tamam tamam.
Günaydın kahraman.
Günaydın.
Bir bardak da çay bana var mıdır?
Var tabii, hemen getiriyorum. Buyurun oturun siz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Diyorsundur ki sabahın köründe hangi rüzgar attı seni buraya?
Doğrusu biraz merak ettim.
Senin rüzgar. İkinizin çok sıcak, çok güzel bir ilişkisi var. Başımıza gelenleri biliyorsun. Olanlardan sonra düşündüm. Ben her zaman onları koruyup kollayamayabilirim. Her zaman başlarında olmayabilirim. Onların da sizin gibi sıcak, sağlam bir ilişkisi olsun isterim. Sana da onu sormaya geldim. Gece ile Gülce'nin de sizin gibi olmasına yardımcı olur musun?
Ben ne yapabilirim ki?
Daha sık zaman geçirseniz bile yeter. Onlar da sizi görürler, bakarlar, izlerler, örnek alırlar.
Cem Bey.
Cem abi yeter.
Cem abi. Vallahi sürekli bir arada olma kısmını bilemedim. Bence gece böyle bir şey kabul etmeyecektir.
Biz de reddetmesine fırsat vermeyiz.
Ne döndü orada ya? Çok saçma.